Olmadı mı?
Oldu oldu. Şeker istemiyorsun değil mi?
Hayır lütfen, sağlıklı beslenmede ilk gün bugün. Ve cumartesi, yani düşün ki pazartesi bile değil.
Hayır.
O yüzden istikrarla devam etmeyi düşünüyorum.
Jim kalk oradan. Kalk oradan.
Jim.
Heh. Bak şimdi hayatım. Çok ücra bir yerde on numara bir A T M var. Etrafında da insan yok.
Evet.
Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Dört kenarına patlayıcı yerleştiriyoruz. Sonrasında da uzaktan patlatacağız.
Hayatım saçmalama. Paralar var içinde A T M'nin. Onları da mı patlatacaksın?
Yo, paralara bir şey olmaz ki.
Nasıl olmaz?
Yani ne bileyim, biz C dört koymayacağız herhalde. Patlayıcı diyorum.
Nasıl bir patlayıcı koyacaksın mesela?
Patlayıcı işte yani hayatım, böyle bir yerden buluruz yani. Kediler de evet, paraları onlar da çalabilir belki.
Yani bence iyi fikir.
Aa bak aklıma iyi bir fikir geldi. Kedilerin sırtına deriden bir çanta. dört altı tane kedimiz var. Bambam'ı eleyelim.
Bambamı sayma lütfen.
Bambam'ı saymayalım.
Evet.
Buçuk da kaçamayabilir.
Kaçamayıp o da tombul.
dört tane kedimiz var farz et.
Tamam. Atikler, hızlılar.
Çantalarını A T M'den paraları çekip çekip koyuyoruz.
Evet.
Sonra çantaları kapatıyoruz. Bırakıyoruz bunları. Kaçıyorlar. Koşarak eve gelecekler. Ah. Nasıl fikir hayatım? Nasıl fikir? Nasıl fikir? Nasıl fikir?
Güzel, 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 güzel. Tamam hayatım da bak şimdi. Sen önce bana bir çay daha doldur. Ben sana anlatacağım şimdi olayı nasıl yapacağımızı, tamam?
Tamam hayatım. Tamam. Kendime de koyayım.
Bir tane dozer buluyoruz, tamam mı?
Tamam hayatım.
Dozeri alıyoruz. A T M'ye güm diye göbeğinden. Tamam mı?
Hı.
Aldık, kaldırıyoruz. Sonra...
Vallahi hayatım bu iş öyle dozerle olacak gibi falan da değil yani. Yani bütün iyi fikirleri de ben buluyorum. Bir kere de sen güzel bir fikir söyle. Hep Rabbena, hep bana yani. Başka bir şey yok. Hayatım zaten birazcık da şansımızın iyi gitmesi lazım. Bak Buckingham Sarayı'na. Adamlar orada doğdular prens olarak. Mis gibi yaşıyorlar.
Yalnız hayatım sana bir şey söyleyeyim mi? Dur bak, daha yakına geleyim çünkü benim buradan konuştuğum şey sana duyulmuyor.
Onlar kral yalnız.
Tamam hayatım, biz de kral olalım. Neyimiz eksik?
Sarayımız, bize tapan halkımız, paramız. Hiçbir şeyimiz yok.
Evet, biraz eksiğimiz var hayatım ama yani geri kalanını da halledebiliyoruz. Bak şimdiye kadar yaptığımız şeylere nelerin üstesinden gelmedik ki biz.
Hay hak de bari Karagöz'le Hacivat olalım.
Ben kaplumbağa terbiyecisi olacağım. Düşünsene, bütün gün kaplumbağalarla uğraşıyorsun, çubukla dürtüyorsun falan, takılıyorsun, camdan bakıyorsun. Mis gibi hayat. Zaten eski çağlarda olsaydık biz kesinlikle mükemmel birer mucit olurduk.
Hadi şimdi bir de on yıl önceki aklım olsaydı de tam olsun. Halamın bıyığı olsa dayım olurdu ya, yemin ediyorum. Sen onu boş ver de. Yemekte ne çalayım sana ben?
Fark etmez bana hayatım, zaten aklımda hiçbir şey yok.
İyi hayatım o zaman. Akşam da fark etmez yemeği var. Tencereyi açıyorsun. Bir bakıyorsun acı biberli, pul biberli. Oh, zeytinyağında fark etmez yemeği yapmışım sana. Afiyetle.
Tamam o zaman hayatım, patlıcan oturtma çal. Akşama bir de yanına imam bayıldı. Oturur mis gibi yeriz. Zaten yakında bayılacağım. Hem imam da olabilirim. Daha net bir hırsızlık yapmış da sayılmayız.
Ya he he.
Hayatım en iyisi biz böyle bir robotlu mobotlu film falan mı izlesek ya? Canım çekti şu an.
Transformers falanlı bir şeyler açmadı aman. O ne öyle robotlar robotlar savaşıyor. Madem dönüşebiliyorsun adam akıllı bir şeye dönüş yani.
Hayatım zaten hayatım zaten onu açmadım ki.
Mesela araba.
Transformers'ı açmadım.
Ne açtın?
Bu Terminator'ı açtım.
Ay ne bileyim ya. Bunlar da bir tuhaf. Defalarca izlemedik mi biz bunu?
İzledik ama çok güzel değil mi? Düşünsene ileride böyle yapay zeka bizi ele geçirecek, şey yapacak. Hani bu yapay zekanın gidişatı zaten kesinlikle bu. En sonunda Skynet gibi bir şey olacak.
Hayatım biz önce bir düzgün hırsızlık yapmayı öğrenelim de. Yapay zeka dünyayı ele geçirecekmiş, yok bizi öldürecekmiş. Ona sonra geliriz.